Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, bu videoda e, bilimsel dergilerin e, sıralanmasında, sınıflandırılmasında Web of Science tarafından e, belirlenen ve kullanılan çeyrekliklerin nasıl e, öğrenileceğini anlatmaya çalışacağım. Bunlar neden önemli? Özellikle son yıllarda üniversiteler öğretim üyesi atamalarında e, ve bir takım e, performans değerlendirmelerinde artık önemli hale geldi. Yani yayınladığınız makalenin e, ne derecede etkili olduğunu sadece impact faktörüyle değerlendirmiyoruz da artık genel olarak e, çeyrekliklere bakarak e, değerlendiriyoruz. Örnek, örneğin Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin atama kriterlerine baktığımızda örneğin yayınlanmış makalelerinizin Q bir kategorisinde, Q iki, Q üç ve Q dört kategorilerinde yayınlanmış olmasına bakarak farklı puanlamalar var. Örneğin Hacettepe Üniversitesi'ne de yine baktığımızda öyle. Birçok üniversitede bu durum var. Olmayanlar da yavaş yavaş artık getirmeye başlıyor. Peki bu çeyreklikleri nasıl bulacağız, nasıl değerlendireceğiz? Öncelikle çeyreklikler şöyle belirleniyor. Örneğin matematik istatistik alanına örnek verelim. Matematik istatistik alanında yüz tane dergi olduğunu farz edelim. Bunların o yıl performanslarını, yani bu performanslar nasıl oluyor? Yayınlanan makale sayısına karşılık gelen atıf sayılarını oranlayarak sıralamaya sokuluyor dergiler ve ilk yüzde yirmi beşlik dilimde yer alanlar Q bir kategorisi olarak değerlendiriliyor. Ardından gelen çeyrekliklerde sırasıyla Q iki, Q üç ve Q dört olarak değerlendiriliyorlar. Ve buna göre de dergilerin e, ne kadar etkili olduğunu bir nevi ölçebiliyoruz. Peki bunu e, nasıl öğrenebiliriz? Öncelikle e, Journal Citation Reports sayfasına bakacağız Web of Science'ın. Aynen bu şekilde Journal Citation Reports yazdığınızda karşınıza çıkacaktır zaten. E, ben daha önce girdiğim için şuradan bakıyorum. Tabii e, ben e, üyelik girişini yaptığım için e, buradan tekrar benden istemiyor ama üye olmanız istenecek. Ard-, e, aksi takdirde açılmıyor sayfa, bilgileri göremiyorsunuz. Şimdi şurada e, Web of Science'ın kendi ana sayfasına girebileceğiniz gibi bizim ilgilendiğimiz yer e, Journal Citation Reports kısmı. Burada ilgilendiğimiz veya makale yayınladığımız, yayınlamayı düşündüğümüz e, derginin ismini yazacağız. Örneğin e, aklıma gelenlerden mesela Applied Mathematical Modeling dergisine bakalım. Altta zaten e, derginin ismi çıkıyor. E, bazen e, burada arkadaşlar isim benzerliği olabiliyor. E, bu aramayı yaparken örneğin Statistics diye bir dergi var. Bu derginin e, birçok derginin isminde Statistics olduğu için seçenek çok çıkacak. Kararsız kalabilirsiniz. Ben daha önce baktığım için şu olduğunu biliyorum. E, buradan I S S N numarasını da yazarak e, şeyi, e, dergiyi daha kolay da bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar herhangi birine bakalım. Bu Q, Q bir, Q iki, Q üç, Q dört nerede yer alır? Dergiye dair bütün e, performans değerlendirmelerini burada bulabilirsiniz. E, işte kaç makale yayınlanmış, kaç atıf almış vesaire gibi. E, o yılın e, etki faktörleri, geçmiş yılların etki faktörleri, son yayınlanan makaleler, en çok atıf alan makaleler gibi birçok verinin bu sayfada yer aldığını söyleyebiliriz. Bizim e, bu video kapsamında ilgilendiğimiz kısımda bakın şurada renk kısmına tıkladığımız zaman derginin hangi yıl, e, hangi çeyreklikte, hangi alanlara e, göre hangi çeyreklikte yer aldığının bilgilerini biz buradan bulabileceğiz. Örneğin Applied Mathematical Modeling dergisi. Makaleniz örneğin iki bin on yedi yılında yayınlandıysa e, ve siz matematik veya e, diğer disiplinler arası bir e, bölüme e, bunu kullanacaksanız veya başvuruda yer alacaksa şuraya bakacağız. Örneğin mühendislikle ilgili bir çalışmanız yayınlandı ve bu alanda bir başvurunuz varsa şu kısma bakacağız. Bakın ilk, hangi, makaleniz hangi yılda yayınlandıysa oradan e, oradaki ilgili yıla ait değerleri görmemiz gerekecek. Bakın şu alanda yüz üç tane dergi varmış ve bu dergi on beşinci sıralamada yer almış. Dolayısıyla da ilk çeyrekte yer aldığı için bu dergimiz Q bir sınıfı bir dergi olduğunu görebiliyoruz. Kapatalım bunu. Tabii bu sayfadaki bütün detayları anlatmayacağım. Bu videoda sadece Q bir, Q iki, Q üç ve Q dört olup olmadığını nereden öğrendiğimize dair bilgileri e, göstermeye çalışacağım. Bakın yine e, Statistics dergisi bu için. Evet. Rank kısmına tıkladığımda e, bakın bu dergi mesela örneğin e, sadece zaten istatistik ve olasılık alanında değerlendirilmiş. iki bin on altı yılına baktığımızda mesela yüz yirmi dört dergi e, indekslere girmiş o sene. seksen birinci sırada yer almış ve Q üçteymiş. Diğer yıllara baktığımızda ise e, her yıl yüz yirmi üç yüz yirmi dört bandında dergi sayısı gerçekleşmiş. Örneğin iki bin on sekizdeki bir makale doksan yedinci sıradaymış o yıl dergi ve Q dört çeyreğinde yer almış. Daha değişken dergiler de var. Sürekli aynı olan dergiler var. Tabii yıllık makale ve atıf sayılarına bağlı olarak bu performanslar sürekli değişecektir. Dediğim gibi Journal Citation Report sayfasında dergi ismini yazarak ilgili verimizi bulabiliriz. Ona göre değerlendirmelerimizi yapabiliriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.